İstanbul'a kar yağıyordu. yetmiş dokuzun kışıydı. Sertti, soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu. Kömür yanıyordu sobalarda. Geceleri polisler, bekçiler oluyordu. Bir de biz oluyorduk, ölümüne üşüyorduk ha. Yalan yok. Polisler de üşüyordu. on altı yaşındaydım. Her şeyi bükecek bileğim vardı. on altı yaşındaydım. Aslan gibi ortadaydım. Gündüzleri okulda coğrafya defterimin arkasına senin için şiirler, geceleri duvarlara ülkemi kurtarmak için kahrolsun yazacak kadar adamdım. on altı yaşındaydım. Ne senin haberin oluyordu şiirlerimden, ne de birileri kahroluyordu mahalle duvarlarına çizittirdiğim harflerimden. on altı yaşındaydım. Yalan yok. Ben yazmaya böyle başladım. Coğrafya defterim bir eskiciye kurban gitti. Duvarlarına yüreğimi bağırdığım o evler birer birer yıkıldı gitti. Şimdi güzel kağıtlara yazıyorum. Kocaman laflar ediyorum. Marşlar biliyordum. Kitaplar okuyordum. Koşarak, koşarak ve ıslanmadan geçiyordum sulardan. İstanbul'u seviyordum. Seni seviyordum. Dualar öğreniyordum. Meydanlarda toplanıp bağırıyordum. Herkes gibiydim. Herkes kadar cesur. Herkes kadar korkak. Herkes kadar filinta delikanlı. Ve herkes kadar buralı. yetmiş dokuzun kışıydı. Sertti, soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu. Ağzımızdan, ağzımızdan dumanlar çıkıyordu konuşurken. Haliç'in arkasında toplanıyorduk. Gece adamı içine çekiyordu, biz geceyi içimize çekiyorduk. En güzel ben yazıyordum duvarlara yazıları. Herkes beni seviyordu. En güzel şiirleri de ben yazıyordum oysa coğrafya defterimin arkasına. Ama bunu kimse bilmiyordu. Sizin evin duvarlarına kahrolsun diye yazıyordum ve hızla hızla kaçıyordum. Sizin evin duvarlarına bir kez olsun seni seviyorum diye yazamadım.
O zaman duvarlara öyle şeyler yazılmıyordu ki. Dedim ya, yetmiş dokuzun kışıydı. Sertti, soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu. yetmiş dokuzun kışıydı. Sertti, soğuktu. İstanbul'a kar yağıyordu. İstanbul'a kar yağıyordu. İstanbul'a kar yağıyordu.